Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. dokuz Eylül iki bin yirmi üç günlerden cumartesi arkadaşlar. Günün ilk montajı Bosch iki bin iki yüz i modelimiz arkadaşlar. Eski kombimiz vardı, Alorco Trendi, onu sökerek şöyle bir buçuk metre ilave bacamız ile güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. Tavan as kelepçelerimize bağladık. Şöyle kombimizin alt bağlantıları, yoğuşma giderimize havalık koyarak şöyle P P R C boru ile kapının önünden aldık. Buzdolabının arkasından şöyle lavabo giderine bağladık arkadaşlar, çatal atarak. Ocağımızın acil kesme vanası vardı. Biz hiç dokunmadık. Test dirseğimiz de vardı. Gaz kaçağımız yok. Güzel bir şekilde test ettik. Burası Çankaya Kırkkonaklar Mahallesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her gün güncel videolarımız vardır. Kanalımızdan, Ankara Kombi Pazar kanalımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Veya Instagram veya Facebook internet sitemizden de videolarımızı, resimlerimizi oradan bakıp takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ankara Kombi Pazarı nokta com, yani Ankara Kombi Pazarı yazdığınızda her yerde çıkarız. Bosch iki bin iki yüz güzel bir kombi arkadaşlar. En sessiz kombi istiyorsanız Bosch ve Buderus'un en sessiz kombisi. Bosch ve Buderus arkadaşlar en sessiz kombidir, bilginiz olsun. Dediğim gibi yoğuşma giderleri böyle oluyor. Müşterilerimiz de şöyle video çekiyoruz ki görsünler diye. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işleri bizim işlerimizdir. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Dolabımız sığmadı buraya. Şöyle alt dolabımız vardı. Alt dolabımızın sadece ayaklarını üç santim kısaldığında veya kısa ayak takıldığında sığıyor. Bir üç dört santim uzun geldi. O da ayakları kısaldığında kesilecek veya kısa ayak aldığında sığacak. Müşterimiz onu hallettiğinde buraya alt dolap girecek arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Bugün iki tane montajımız var. Öğleden sonra ikinci montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.